Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Yine güzel bir tığ oyası modeli hazırladım sizlere arkadaşlar. Ve videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli üç renk kullandım. Çimenli yine yeşil yaptım. Ve motiflerini de açık mavi ile pembe rengi seçtim arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız arkadaşlar. Ve ben motiflerini iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin ve çimenli ben yeşil yaptım. Siz çimenli yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden veya zeminden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz. Ve kullanacağım tığım yirmi bir numara arkadaşlar. Ben yirmi bir numarayı tercih ediyorum. Siz yirmi iki veya yirmi ile de yapabilirsiniz. Eliniz hangi numaraya yatkınsa onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yine tercih sizlerin. Ve tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, hemen giriş yapıp ipimi sabitledikten sonra üç tane zincir çekiyorum. Ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu. yedi kez ilerledim ben. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayı çoğaltacaksınız arkadaşlar. Ve bu yedinci oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir modeli hemen ters çevirdim. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım arkadaşlar ve sık iğne ile kapattım. Şimdi modeli ön yüze çevirdim ve bir, iki, üç, dört, beş zincir iki kez doladım ve oluşturduğum yuvaya giriş yaptım arkadaşlar. yedi tane zincir yuva oldu bu arada. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ve bir, iki zincir bir kez doladım. Trabzan yanından giriş yapıp iki ve iki çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım. iki ve iki çektim. sekiz tane ikili trabzan yapıyorum. dört, beş, altı, yedi ve bu sekiz oldu. sekiz tane ikili trabzan yaptıktan sonra yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç tane zincir modeli ters çeviriyorum arkadaşlar. Zincir çektikten sonra ikili trabzan yapmaya başlamıştım arkadaşlar. O bölüme giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Modeli ön yüze çevirdim.
Ve oluşturduğum zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Hemen sık iğne işlemiyle. Ve bir, iki zincir çekerek giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. on üç tane iki zincirden oluşan pırpır yapacağım arkadaşlar. iki zincir çekip sık iğne ile bağlıyorum. iki zincir ve sık iğne işlemiyle kapatıyorum. on üç tane yapacağım. beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve bu on üç oldu. on üç tane yaptıktan sonra şimdi yuvaya giriş yaptım sık iğne işlemiyle. Ve ardından bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz tane zincir. Yeniden yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Ve tekrardan aynı yuvaya giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle arkadaşlar. Bir tane daha sık iğne dolgusu yaptıktan sonra bir, iki, üç zincir ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. üç zincir çekerek beş kez ilerleyeceğim arkadaşlar. iki, üç, dört ve bu beş oldu. beş kez ilerledikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane zincir. Modeli ters çevirdim arkadaşlar. on dokuz tane zincir çekmiştim. O bölüme giriş yaptım ve sık iğne ile tepesine sabitledim. on tane zinciri. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane zincir. Modeli ön yüze çevirdim. Ve on tane zinciri sık iğne ile bağlamıştım arkadaşlar. O sık iğnenin içine giriş yaptım. Tabiri caizse ve sık iğne ile bağladım. Tekrardan şimdi buraya pırpır yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Hemen giriş yaptım. Sık iğne ile ardından iki zincir sık iğne ile bağladım. iki zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Şöyle saymam lazım. Daha önceden hazırlamıştım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane yapıyoruz arkadaşlar ve bu dördüncü, beş, altı, yedi, sekiz ve bu dokuz oldu. dokuz tane pırpır yaptıktan sonra sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Yeniden üç zincir çekerek sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. üç zincir. Sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Yine yedi kez ilerledikten sonra yedi tane zincir çekip yuvayı oluşturup devam ediyoruz. Çimeni bu kadar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yaprak ve çimen aşaması bu kadar arkadaşlar. Şimdi hemen motif aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım ve yuvaya giriş yapıyorum. sekiz tane zincir çekerek yuvayı oluşturmuştum. Giriş yaptım. Öncelikle ipimi sık iğne ile bağladım. Sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir çekiyorum ve yeniden yuvaya giriş yaptım. İpimi çektim, bir zincir çektim, kapatmadım. altı tane ilmek biriktireceğim arkadaşlar. Bu şekil giriş yapıyorum, çekiyorum. Bir zincir çektikten sonra kapatmıyorum. dört, beş ve bu altı oldu. Şimdi öncelikle ilk iki tanesini kapatıyorum arkadaşlar. Sırayla tümünü kapatacağım. Aradan çıkıp kapatıyorum arkadaşlar ve tümünü kapattıktan sonra tunus işi arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, hemen sıradaki iki ilmeğin arasından giriş yapıp beş tane zinciri sık iğne ile kapattım. Yine ilkinde altı tane ilmek biriktirdik arkadaşlar. Şimdi ikinci sırada beş tane ilmek biriktireceğiz. Hemen sıradakine giriş yapıyorum ve ipimi çektim, bir zincir çektim, kapatmadım. iki ilmek oldu. Ve üç, dört ve bu beş oldu arkadaşlar. Şimdi yine önce iki tanesini kapatıyoruz. Ardından sırayla tümünü kapatıyorum. Yeniden beş zincir ve sıradaki iki ilmeğin arasına giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi dört tane ilmek biriktireceğiz ve tekrardan giriş yaptım sıradakine. İşlem aynı. üç ve bu dört oldu. Yine önce iki tanesi, ardından bir ve bir kapattım. Şimdi tekrardan beş zincir. Yine sıradaki iki ilmeğe giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Ve şimdi üç tane olacak arkadaşlar.
Ve iki ve tümünü kapatmış oldum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir arkadaşlar. Ve hemen iki ilmeğin arasına giriş yapıp sık iğneyle kapattım. Şöyle bir, iki, üç ve dört tane yapmış oldum. Şimdi tekrardan beş zincir. Aynı bölüme giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Şimdi sırayla aşağı ineceğim arkadaşlar. Şimdi buraya iki tane pırpır yapmış oldum. Hemen sıradakine sık iğne işlemiyle giriş yapıyorum aşağı doğru. Şimdi tekrardan beş zincir ve aynı bölüme giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yine sıradakine giriş yapıyorum. Sık iğne ile bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine aynı bölüme giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Ve sıradakine giriş yaptım. Sık iğne ile bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı bölüme giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve yuvaya giriş yaptım arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç ve dört oldu. Hem sağında hem solunda dört tane pırpırı yapmış oldum. Şimdi buraya yine aynı şekilde öncelikle altı tane ilmek biriktiriyorum. üç, dört, beş ve altı oldu. İşlem aynı, aynı şekilde ikincisini de buraya yapıyorum arkadaşlar. Ve şimdi beş ilmek biriktireceğim arkadaşlar. İşlem aynı arkadaşlar, dediğim gibi. üç, dört ve bu beş oldu. Yine önce iki, ardından birer kapatarak bitiriyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen aradaki iki ilmeğe giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi dört tane ilmek, iki, üç ve bu dört oldu. Yine önce iki, sonra bir ve sonra bir kapattım. Yine beş zincir ve sıradaki iki ilmeğin arasına giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra ve sıradakine giriş yaptım. Şimdi üç tane, yine önce iki, sonra bir ve beş zincir. Son sıraydı bu arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane daha pırpır yapıyorum. Yine beş zincirden. Ardından sıradaki bölüme giriş yaptım. İşlem aynı, aynı şekilde devam ediyorum.
Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir aynı bölüme giriş yaptım. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz de bu şekilde ve gerçekten güzel bir model. Bir yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Motif aşaması da bu kadar. İpimi hemen kesip koparacağım. Koparttım daha doğrusu, yakacağım şimdi. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tunus işiydi bugünkü modelimiz. Gerçekten güzel ve şık duran bir model. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Motif aşaması bu kadar. Bu arada modelimiz şu anda ütüsüz, ütülendikten sonra tüm modellerde olduğu gibi tabiri caizse kalıp gibi duracaktır. Bir de şöyle göstereyim arkadaşlar. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Evet arkadaşlar, bir de şöyle gösterelim. Bugünkü modelimiz bu kadar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.